Annesi kurban şu kirlileri getir de seçek kızım. Makineye atmadan önce. Ceplerine bakak, her seferinde bakıyorum. Para neyin çıkardığı da hiçbir zamanda çıkmıyor da dur bakalım gene bir bakak. Aha. Ha, bu Semih'in pantolonu. Bu mendil koleksiyonu yapıyor. Lan burnunu siliyor, şunları çöpe atamıyor mu? Bu Eren'in pantolonu. Eren'den para çıkabilir bu zengin, dur bakalım. Ne bu? Kız bu neymiş üç bin beş yüz tane parfümü kız, bu kızlar neymiş diyor, kandırıyor. Ama o ne kadar da güzel kokuyormuş bunlar, biz çantamıza koyarak biz kendimiz kullanırız. Çağlar'ın pantolonundan da çıka çıka mendil çıkacak. Ne çıkacak, çocuğun maaşı mı var, parası mı var? Ah bir kağıt çıktı. Anneye babaya sözünü geçirmek için okunacak dua. Üç kulfi bir elham, ağzı kilit gözü bulut de yüzüne üfle. Bak sıpıya bak. Kız bu bizim ağzımızı kilit gözümüzü bulut ediyormuş. Kız biz ondan mı bu çocuğa hiç hayır diyemiyor. Kız bu da üfürükçü çıktı ya. Aman Gökçe. Babayın pantolonu buna bakmayak kızım. Borçlu neyin çıkarıp bak ben yirmi dört senedir bu adamın cebine dokunmuyorum. Bu adamın cebine bakmayak ya.
Anne babamın cebi de kabarık duruyor.
Boş. Öyle mi diyor? Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dört senedir bakarım hiçbir şey çıkmaz da. Aha. Bismillah. Bu ne kız? Ödev. iki yüz on dört euro. J D sekiz yüz kırk iki euro. Ampo bin iki yüz euro. Git kız ben sana dedim bak babayın cebine bakmaya dedim ya. Borçlu çıkacak dedim. Bunu geri cebine koyak yıkansın. Belki deterjandan elli euro neyin düşerler. Hiç sen. Bu kız bu benim pantolonum kız. Bu zenginlik kokuyor kız. Bak dedim ne varsa benim pantolonda var ha. Sanki bu evde tek maaşlı benim. Bir tek benim pantolonumdan para çıkıyor. Bunu yıkamaya gerek yok. Bu zaten kaliteli. Şunları hadi kirliye makineye at. Bu dursun.